By Caligiuri. This is Angelino! Angelino! This man is red hot. That is unbelievable. What a strike!
Angelino. Angelino çevirdi içeriye. Gol pozisyonu ve gol! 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 Leipzig öne geçiyor. Nordi Mukiele.
Yaptı ortayı, karşıladı savunma. Angelino! Angelino! Mükemmel gol! Kapıyı açmadı, kırdı. Kapıyı açmadı, kırdı Angelino. 85 dakika direndi Rangers kapan.
Solda Angelino, Angelino tek oynadı içeriye. Arka direk gol! Andre Silva. Angelino Andre Silva 33. dakika. Leipzig 2.
Laimer'le sürecek Leipzig hata. Laimer. Angelino. Baktı içeriye Angelino. Ortası adrese teslim, Andre Silva! Nefis bir gol daha Silva'dan. Tam köşeye usta işi bir kafa. Angelino, Salah ve Mbappe'den sonra en çok asist yapan isim.
Paslaşarak başladı Hoffenheim. Ceza sahasına orta. Kafa vuruşu, gol! Baumgartner. Hoffenheim 1-0 öne geçiyor.
Leipzig'in bu maç kadrosunda 11'inde Angelino ortayı yaptı. Kafa vuruşu top ağlarda. Andre Silva. 17. dakika 1-1 Andre Silva.
Rutter, Baumgartner döndü sol kanada. Hareketlenen Angelino var. Yaptı ortayı. Angelino kafa ve gol! Hoffenheim ikinci yarıya golle başlıyor. Rutter, Georginio Rutter. Muazzam orta Angelino'dan.
Nkunku. Topla süratli Christopher Nkunku yuvarladı Olmo'nun önüne. Sağda iki opsiyon. Pas geldi Angelino! Bir gol de ondan. Leipzig Show Red Bull Arena'da 3-0. Gol Angelino.
Angelino sol ayağında. Angelino iyi orta içeriye, gol şansı, gol! Gol geldi Kramaric. 50. dakika öne geçiyor Hoffenheim. Perde açıldı.
Campbell ceza sahasına gönderdi. Angelino, aman dikkat Angelino. Bir anda döndü vurdu. Durduramadık.
Angelino içeriye doğru gol pozisyonu ve top ağlarda. 22. dakika. Golde katkısı çok büyük Angelino'nun. Ve Hoffenheim'ın golü geliyor. Hoffenheim 1. Pellegrino Matarazzo.
Sabitzer yaptı ortasını. Angelino!
Eski Manchester City'li. Geliyor. Şimdi pas Angeliño. Olacak şey değil.
Penalties in the Friday meeting, and he's given it to Angeliño. Lovely strike. And Hoffenheim are in the mood. No messing around. Schwolow beaten for a second time.
Angeliño orta geldi içeriye. Arka direk gelişine bir vuruş. Dördüncü gol Benjamin Henrichs. 4-1.
Angeliño. Baktı içeriye, ortası, bir vuruş, top ağlarda. Bu kez top ağlarda Nkunku. Golcü gollere devam ediyor. Leipzig burada farkı bire indiriyor.
Stiller. Angeliño gönderdi içeriye, nefis top, gol şansı, gol. Öne geçiyor Hoffenheim Kramaric'le. 11. dakika Angeliño'dan harika bir top içeriye.
Şimdi orta, arka direk, 3. gol geliyor. Ve bu Hoffenheim 45+3'te 3. golü attı. Çok rahat oynuyorlar Frankfurt karşısında.
Nkunku, çok büyük boşluk var. Gördü o boşluğu. Angelino. Gol pozisyonu. Angelino Silva ve gol! Gol, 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 gol! Andre Silva geliyorum dedi. Leipzig geliyorum dedi. Göstere göstere geldi bu gol. Arka direkte Andre Silva bir
Forsberg atladı. Angelino kaleye doğru kafa vuruşu ağlara gitti, gol. Josko Gvardiol. Leipzig 1, Borussia Mönchengladbach 0.
Angelino aldı şimdi. Baktı içeriye, yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol! Durmuyor bu sezon, durmuyor. Bu maçta da attı golünü. Avrupa Ligi'ne de merhaba.
Angeliño kavisli orta ve bu gol! 75'te öne geçiyor Hoffenheim. Angeliño'nun ortası. Falan Angeliño, Angeliño yaptı ortayı Haidara! Haidara! Dakika 13, 2-0.
Georginio Rutter, and now Angelino, it missed out Bruun Larsen. Pavel Kadeřábek, a goal from the substitute. Well, it's a true fit.
Low on confidence, but here's Angelino. Oh, what a cross that is! And what a header! Game on! Kasper Dolberg with his first goal in Hoffenheim colours.
Angelino bıraktı bu kez. Forsberg de bıraktı. Angelino kesti arka direğe doğru. Gelişine vuruş, 3. gol. Mukiele 3-0.